Kızlar dışarı tavuk attım be. Yahni tavuk yahnisi attım. Hadi. Demin içeri kimse yoktu. Video çekeyim dedim. Soba odun normalde biterdi. Saat şu an üç. Şu an üç. Çok az yanıyor. Çok az yanıyor. Ben de içine biraz gene gübre attım. Gübreler de ısındı burada burada. Şöyle. Çok az yanıyor. Böyle çözdü. İçine biraz gübre attım. Biraz saman attım. Demek ki kızların boku işe yarıyor. Kızlar ne oldu? İçeri niye geldiniz? Dışarı bak, size tavuk, tavuk yahnisi attım. Şöyle yer kavgası çok yapıyorlar ya. Vurma kızım bak, gözüne vurma bak, gözüne vurma ya. Işığı da kıstım ama gene gözüne vuruyorlar ya. Kız nereye götürüyorum? Böbreklerini almış ha. Bağırsaklarını almış. Rıfkı Baba dünya buna çok ıslandı ya. üç dört tane kızın peşine kalacağım diye. Adam ya. Bugün biraz keyfi yok limoni. Seni bir yakalayayım. Sarımsak edeceğim. Senin gözün senin gözüne mi kaptı? O kesin o şeyden kapmışsındır ha. Mahpuzları da uzadı. Sende de mi lan göz şeyi var? Ee, evet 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 evet. Var sende sanki. Epeydir seni yakalamadım. Sarımsak vermedim. Aa, ikinci herifim. Bu çok sağlam. Buna buna her yakaladığımda sarımsak ediyorum. Yani iki tane iki tane yediriyorum. Üç tane yediriyorum. Diğer erkeğim nerede? Rıfkı Baba. Dün, ama dün hasta olacağı belliydi ya. Dün üç tane gerizekalı kız girmedi, inat etti yağmurda. Bu yağmurlar çarpıyor hakikaten. Nisan yağmuru şifa. Kış yağmuru hasta eder derler. Doğru diyorlar yani. Hayvan bile hasta oldu.